Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yeni bir videoyla karşınızdayım ve bugün yine dışarıdayım. Evet, koronayı atlattım ve kendimi dışarı attım çünkü evde çok sıkılıyordum. Şimdi gidip kulaklarımı deldireceğim çünkü ben kulağımı çok küçükken deldirmiştim. Hatta videosunu da çekmiştim ama sonra delikleri kapandı. Bu yüzden şimdi e, tekrar deldirmeye gidiyoruz. O zaman e, eczane bulduğumda görüşürüz. Sade beyaz var mı?
Yok tatlım maalesef.
Hmm. Bu mor değil mi?
Hı hı.
Mor olsun.
Tamamdır.
Allah'ım ziyade olsun.
Afiyet olsun abi.
Şöyle bıraktım ben.
Tamam. Bir saçlarını yanına doğru al tatlım.
Tamam. Kulağımı kapatayım mı?
Yo yo gerek yok.
Tamam.
Tamamdır.
Bitti mi?
Aha.
Acımadı mı ya?
Bakabilirsin kendin. Sonra bir sprey sıkarız ya. Al.
Ve evet, şimdi kulaklarımı deldirdim. Böyle kameradan ne kadar görünüyorsa artık bilmiyorum. Bir dakika göstermeye çalışacağım. Mor rengini seçtim çünkü ben moru çok seviyorum. Ve şimdi küpe almaya gidiyoruz. Bir de şey, e, ben, ben beyaz tenli olduğum için bir sıkıntı olur bir şeyler dedi. Hani kızarır falan diye işte antibiyotik krem gibi bir şey yazdılar. Şimdi küpe almaya gidiyoruz. Çok güzel bir yer vardı. E, kolye falan almıştım. Şimdi oradan kendime küpe almaya gidiyorum. Aa, niye tekli ama? Bu ikisi uyumlu olur mu? Bir. Bunu alacağım. Bu güzelmiş.
Bakayım.
Bak.
Güzel.
Bir büyüğü var. Yok, bunu almayacağım.
Bence güzel değil.
Hı hı. Bu ne? Bir de yılanlı var. Ama rahatsız edebilir.
Yes, keşke
Bir bunu mu alacağım yani? Çok bir şey beğenemedim.
Şunlar falan.
Takımını bilmiyoruz.
Elindeki siyah mıydı?
Hı hı.
Şu tarafa bak.
Anne. Hı, bu ne? Ben aldım, korkuyorum.
Ha, o da olabilir.
Anne. Hı.
Bence güzel bu.
Tamam.
Al bir tane çıkar.
Bir tane.
İki tane.
Ha. Senin burç şeyine bakalım mı? Sen Başak mısın? Bu. Ve evet arkadaşlar, şimdi buradan e, bir sürü küpe aldım. Yani çok fazla almadım çünkü e, ben böyle çok eskiden küpe takıyordum. Delikleri de kapandı. Şimdi nasıl bir şey takacağım, nasıl bir şey severim bilmiyorum. Bu yüzden e, şimdi karşı tarafa gidiyoruz. Bir de çok güzel gözlük vardı. Onunla tam emin değilim. Böyle kırmızı renkli, biliyorsunuzdur siz onu. E, o yüzden şimdi belki bir daha dönüp onu da alabilirim. Çok güzeldi çünkü. Şuraya bak, benim aklım yine yüzüğe gidiyor. Buradan bence direkt çıkalım. Çünkü gerçekten bir şey beğenmedim. Evet, çıkalım buradan. Ya çok abartılı ya da çok çocuksu var. O yüzden bir ikisinin ortasını bulamadım bir türlü ya. Bir bundan beğendim. Bundan iki tane alacağım. Zaten bunları çok önceden görmüştüm. Hatta kulak deldirmeye bile böyle karar vermiş olabilirim. Evet, bu ikisini alacağım. Ve arkadaşlar ben kulaklarımı deldirdim ve eve geldim. Hava bayağı karardı. E, çünkü video çekmeyi biraz unutmuş olabilirim. Gelince de uyudum. Çünkü benim sınavım vardı. E, erken gittim. Birazcık uykum da vardı. Uyudum ve sonra video çekmeye oturdum arkadaşlar. Daha doğrusu e, şimdi küpelerimi göstermek için ayaktayım. Şimdi aynanın karşısından size küpelerimi göstereceğim. Çünkü yolda tam olarak gösterememişim size. E, şimdi de şöyle arka kamerayı açıp e, küpelerimi göstereceğim. Ve evet, gördüğünüz gibi şöyle e, ya tam görünmüyor aslında. E, şöyle mor renkli e, küpe taktırdım. Ben mor rengini çok sevdiğim için e, mor renkli bir küpe taktırmak istedim. Yani e, bu bir hafta boyunca biliyorsunuz ki e, sizde duruyor. Hani neden olduğunu ben de tam bilmiyorum ve daha sonra istediğiniz küpeleri takabiliyorsunuz. Ve ben de e, birkaç küpe almıştım. Şimdi e, tekrardan kameranın yönünü değiştirip onları göstereceğim sizlere arkadaşlar. Hatta yönünü değiştirmeye tam olarak çok gerek yok ama e, böyle küçük bir poşetin içindeydi zaten.
Hediye paketini tek elimle nasıl açacağım hiç bilmiyorum. Hı. Kaybolmasınlar diye hediye paketine koydum. Çünkü tek tek olanlar falan da vardı. Bakın şöyle. Bu arada şuranın ışığını yakayım. Belki daha iyi görünür. Evet. Geri kapandı. Neden? Evet, şöyle e, ucu sivri olan küpelerim var arkadaşlar. Bunu yeni aldım. Bu arada bu ışık neden kapanıyor? Evet, aynen neredeyse bize dalga geçiyor. Onu boş verin. E, burada böyle dediğim gibi küpe var. E, bunun ucu böyle e, sivri. Ben bunları normal küpe sanmıştım ama böyle kulağınıza deldirmeden de takabiliyormuşsunuz. Burada böyle kalpli bir küpe var. Şöyle takınca şöyle duruyor. Ve daha sonra ucunda böyle e, jilet olan küpeler var. Maalesef bunlar da yine aynı şekilde kulağınızı deldirmeden takabiliyorsunuz. Bir bunları aldım çünkü ben daha yeni kulağımı deldirdim. Aslında bundan önce ben kulağımı çok küçükken deldirmiştim arkadaşlar. Ee, ve sonra ben küpe takmaya takmaya tabii ki de kulaklarım kapandı, yani delikleri kapandı. E, ve o zaman benim çok fazla küpem vardı ama şimdi çoğunu e, hani ortada yok, kaybettim değil de ortada yok. Onları da bulup kullanabilirim. Ee, şimdilik benim aldığım küpeler bu kadardı. Hani hangisinden memnun kalırım falan tam emin değilim. O yüzden şimdilik bunları aldım arkadaşlar. Benim bugünlük videom bu kadardı. Umarım videomu ve e, küpe alışverişimi beğenmişsiniz. Beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşçakalın.